İşte bölünmüş ekranımız sizlerle birlikte. Şu anda tabii alt boylardaki mücadeleler ve özellikle baş altındaki Ali İhsan Batmaz Yıldıray Pala müsabakası sağ alt köşede sizlerle birlikte. Ve diğerleri de yine ekranlarınızda. Bunların yerini baş pehlivanlık mücadelesinde çeyrek final müsabakası alacak. Çeyrek finaldeki mücadeleler alacak. Ali İhsan Batmaz sonunda kazanıyor. Yıldıray Pala'yı mağlup ediyor ve baş altında ilk dörde yükseliyor. Bu şu anlama geliyor. Gelecek yıl baş pehlivanlıkta mücadele edecek Ali İhsan Batmaz.
Bu galibiyeti aslında çok anlamlı çünkü Cuma günü bu er meydanında vefat eden Mehmet Ali Sarıcalı'nın çırağıydı. Onu ismine atfen, ona atfen güreşiyor Ali İhsan Batmaz.
Bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Muhammed Sarıcalar işte yeniş bir kez daha ekranlarınızda.
İşte kas kanadı çok net bir şekilde kas kanadı yapmış. Emin adımlarla baş pehlivanlığa doğru güreşiyor. Baş altından artık.